Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin bildiği o kolay parkuru oynayacağız. Kolay obby. Evet, Roblox'un en eski oyunlarından biri olarak söyleniyordu. Ben de tabii bunu oynamıştım. O zaman gelin başlayalım. Siz de aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. O zaman gelin başlayalım. İlk önce şurada geldik. Azıcık şöyle mikrofonumu kısacağım şimdi. Bir şey olduğunda da mikrofonu geri açacağım. Bunlar basit zaten benim için. Şöyle hemen geçelim hızlıca. Ha, basit. Şöyle. Değişmiş. Bunlar aslında böyle değildi de neyse. Bu oyun biraz değişmiş. De sanki bir tık yavaş çalışıyor Roblox. Neyse bir şey olmaz. Herhalde bilmiyorum. Bir garip geldi bana da. Şöyle hemen kapatıyorum mikrofonu. Siz de izleyin hemen. Arkanıza yaslanın, beni izleyin sadece. Sorun yok. Elim, herkesin bir hatası olur. Elim kaymıştı mesela. O yüzden yani. Yoksa ben düşürmem ki. Elim kaydı ya sadece. O yüzden yani elim kaydı elim. Elim kaymıştır elim. <laughs> Tamam, elim kaydı gerçekten. Ha, gerçekten kaydı. Hemen aşağıdan da gözüktüğü gibi benim profilim burada gözüküyor. Durun hemen şunu ayarladık. Tamamdır. En aşağıda küçük pencere, hatta bir tık büyüttüm. Orada şey yazıyor zaten. Orada benim de profilim var. Takip etmeyen varsa edebilir. Hemen shift lock açıkmış da shift lock kullanılmıyor. Allah Allah. Roblox'un hatası herhalde. Shift lock neden çalışmıyor? Oyunda yok mu acaba? İlginç. Bu videoda daha bir sürü parkur yapmaya çalışacağım. Gelebildiğim kadar. Hop hop. Bakın izliyor musunuz? Geri geri gideceğim. Bakayım. Tamam.
Aa, ama geri geri gidiyorduk ya. Ama geri geri gidiyorduk. Ben ne yapayım? Bakın hemen şurada profilimde gözüküyor. Ses sohbet de açık mı onu da bilmiyorum da. Ha, bu oyunda ses sohbet yokmuş. Tam mikrofon kapalı oldu, iyi. Hop, hoppa. Şöyle şöyle geldik. Bu arada avatarımdan hiçbiri Robux'lu değil. Onu da söyleyeyim. Şu kuşu ben bir şekilde bedavaya almıştım. Şimdi tam hatırlamıyorum ama ben onu bedavaya aldığımı söyleyeyim. Yani pek Robux'lu olmayabilirim ama yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Şöyle. O zaman yavaştan devam edelim. Zamanımız gitmesin. Olabilir, olabilir. İnsanlık hali olabilir. Ben bugün günümde değilim. Oynayamıyorum. Bu arada benim profilimde de yaptığım 9 tane oyunlardan Zor Obby diye bir oyun var. Onu da oynamadıysanız ben geçerim diyenler varsa oynasın. Bayağı bir zor oyun çünkü. Biraz bug'lı da olabilir. Onu da söyleyeyim. Bayağıdır parkur yapmadığım için bazen oynayamayabiliyorum. Normal. Alışırız ya ileride.
Şuradaki adam bana el sallıyor. Bana değil, el sallıyor yani. Bakın şimdi izliyor musunuz? Hiç uğraşmayacağım. Ayarlar, hareket etmek için tıkla açık. Dur bir dakika. Şöyle hareket etmek için tıklaya basıyorum. Yaptım. Onu da şöyle hemen sona götüreyim. Giderken de ben de şöyle anahtarı kapatıp açayım. Aa, düştük bunu yaparken. Varsa dur nerede? Ha, varsa sayılan klavye. Şöyle zıplaya zıplaya. Hoppa. Hoppa. Burası zaten dümdüz uzun. Bakalım Roblox onu yapabiliyor mu? Bakalım. Dur bir deneme amaçlı. O yapıyor. Yapıyor diyecektim, yapamıyormuş. Olmamış. Şöyle. Ya ben de düştüm ya. Ama olmaz böyle bir şey ya. Şöyle şöyle. Kamera kontrolü etkin yazıyor. Şöyle. Küçükken hep böyle yapıyordum. Bir eskiden tabii çok iyiydik parkurda. Şimdi biraz kötü olabilirim. Çünkü parkur amaçlı kullanmıyorum pek. Oy, düştük. Bakalım burada zıplayabilecek mi? Benim amacım şu anda bu. Bunları test etmek. Mesela şuraya. Ne oldu? Ha tamam. Mesela kamera kontrolü etkin ne alaka? Ha tamam. Öyle ya. Neymiş? Yeni gelen bir özellik. Ha, güzel. Pek de değil. Her zaman Roblox'a güncelleme geliyor işte. İlk defa öğrendim bunu. Aa tamam, çalıştı artık Shift Lock'ta. Çalışıyor. Tamam. Şöyle. Oyunda bir gariplik var ama. Heh. Tamam.
Şöyle hemen. Ya kolay ya. Kolay dediğim parkurda ölüyorum ya. Demek ki neymiş? Kolay demeyecekmiş. Ya beni itti ya. Kız beni itiyor ya. Kız bile bile beni itiyor. Ya çok zor klavyeden. Tabii bunlar hepsi kız beni itiyor. İnat. Ben de seni iteceğim. Git. İtemiyorum. Ben şunu hemen geçeyim. Geçtim ki, geçtim ki. Çok kolay geçtim. Ben hemen şöyle giderim ki. Şöyle hemen gidelim. O zaman pek söyleyeceğim bir şey olmadığı için yine ara sıra mikrofonu kapatacağım. Haberiniz olsun. Bu arada gerçekten giderdim de yan yan gitmeyi düşündüğüm için öyle oldu. Yan yan gidecektim. O yüzden. Ya biliyorum ama ya. Gidecek şimdi herkes yorumlarda şey yazacak. Parkurda çok kötüsün falan yazacak. E ne yapayım? Kötüyüm evet. Kabullenemez miyim? Kabullenmem lazım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz yavaştan. Çünkü gördüğünüz gibi 35'e kadar geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı tekrardan unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Buradan da hesabımı isteyenler takip edebilir. O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın ve bay bay.